Babatorik.
Türkiye Kupası'nda Antalyaspor kendi sahasında Eskisehirspor'u konuk ediyor. E, iki takımda üçer puanı var. E, bu grupta Trabzonspor dokuz puana ulaştı. Mersin İdman Yurdu'nu yendiler en son. E, bu galibiyetle birlikte açıkçası Trabzonspor'un daha da rahatladığını söyleyebilirim. E, iki, iki galibiyet uzağına geçmiş oldu hem Antalyaspor'un hem de Eskisehirspor'un. Bu maç e, bir anlamda da e, iki takım arasında geçeceği düşünülen bu ikincilik e, yarışında e, kazananı öne çıkaracak bir maç. Antalyaspor'da Titan'ın sakatlığı e, biraz can sıktı. E, Mehmet Özdilek'in e, Trabzon maçından sonra söylediği, e, yakındığı şeylerden bir tanesi buydu. E, bunun yanında tabii Eskişehirspor'un biraz daha e, kupanın e, tak, kupadaki takımlar içerisinde öne çıkan takımlardan bir tanesi olduğunu söylemek lazım. Kupayı ciddiye alarak oynadıklarını söylemek lazım. Onlar için de bu maç önemli. Ben iki takımın da hani iddaa bahsine geçecek olursa iki takım da goller bulacağını düşünüyorum. O yüzden üst benim burada ilk tercihim olacak. Sizlere de söylemek istediğim. Taraf bahsinden kendi adıma e, uzak durma gerektiğini düşünüyorum. Çünkü iki takımın da e, kazanabileceği bir maç, ortada geçecek bir maçtır. Ama gol bu maçın hani e, daha gollü sonuçlar daha akla yatkın gözüküyor. O yüzden benim sizlere tavsiyem üst seçeneği olacak.